Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, dikkat edin. Çok önemli, aşure gününde oruç tutmak. Çok güzel faziletleri var. Muharrem ayında, özellikle on Muharrem'de Peygamberimiz nasıl tuttu? Sadece onuncu gününü mü tuttu? Bugünle alakalı, oruçla alakalı Peygamberimiz ne buyurdu? Onlardan bahsedeceğim. Çok kıymetli bir ders. Dikkatle takip etmenizi istirham ediyorum. Muharrem hürmet edilen anlamına gelir kardeşler. Bu ay Hazreti Peygamber aleyhisselam tarafından Allah'ın ayı diye nitelendirilmiş. Sahih-i Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de bu böyle geçiyor ifadeler. Direkt Resulullah'ın ifadesi. Bu niteleme Muharrem ayının faziletine, ilahi feyiz ve bereketin bolluğuna işaret. Yoksa bütün aylar Allah'ın ayı zaten. Ama bu aya özellikle denmesi bu ayın bereketinin, feyzinin, muhabbetinin, anladın mı? Faziletinin bol olmasıyla alakalı. Resulullah Aleyhisselam bir hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Ramazan ayından sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur. Bu da Sahih-i Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de hep var. Muharrem ayının onuncu gününe Kerbela dediğimiz İmam Hüseyin Efendimiz'i şehit ettikleri gün. O Muharrem ayı işte on Muharrem. Muharrem'in onuncu günü Aşura günü. Bugün oruç tutmak kardeşler bazı alimlere göre sünnettir. Zira Resulullah Aleyhisselam aşure gününde oruç tutmuş ve bütün Müslümanlara tavsiye etmiş. Medine'ye gelince Yahudilerin aşure gününde oruç tuttuğunu görünce bugün niçin oruç tutuyorsunuz diye sormuştu. Dediler ki bu hayırlı bir gündür. Allah o gün Beni İsrail'i düşmanlarından kurtardı. Şükür olarak Musa Aleyhisselam o gün oruç tuttu. Deyince Resulullah Aleyhisselam ben Musa'ya sizden daha yakınım buyurdu. O gün oruç tuttu ve Müslümanların da tutmalarını tavsiye etti. Hazreti Peygamber'in bugün oruç tutulmasını teşvik eden başka hadisleri de var. Mesela bir hadiste diyor ki aşure günü orucunun önceki yılın günahlarına kefaret olacağını zannederim diyor Tirmizi'de. Başka bir hadis e, aşure orucuna e, işaret ederek Ramazan orucundan sonraki en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur diyor.
Yahudilere muhalefet için ertesi sene aşure orucunu Muharrem'in dokuzuncu günü de tutacağını söylemesi bu orucun Muharrem ayının dokuzuncu ve onuncu veya onuncu ve on birinci günlerinde tutulması daha doğru olacağına işaret edilmektedir. Şu da bilinmeli ki değerli kardeşlerim, Ramazan orucu farz kılınınca Peygamber aleyhisselam isteyenlerin aşure orucu tutup isteyenlerin tutmayabileceğini belirtmişti. Ramazan orucu farz olmadan evvel Muharrem'in onunda oruç tutmak vacipti. Ramazan ayı farz olunca oruç e, farz kılınınca o oruç da sünnet olmuş oldu. Bu itibarla Ramazan'dan sonra en makbul oruç Muharrem ayının onu. Yani aşure gününde tutulan oruçtur. Ama bu orucu Yahudiler de tutuyordu. Bunun için hadis-i şerifte buyuruyor ki aşure orucunu tutun. Ancak bir gün önce veya bir gün sonra da tutarak Yahudilere muhalefet edin. Onlara benzemeyin buyurdu Peygamber Aleyhisselam. Çünkü gayrimüslimlere benzememek İslam şahsiyet ve vakarını muhafaza etmenin en mühim şartlarındandır hocam. Bunun içindir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ibadetlerde bile gayrimüslimlere benzemeyi yasaklamış. Nitekim Fatiha suresi namazın her rekatında okuyoruz. Son ayetinde gayril mağdubi aleyhim veleddallin buyrularak İslam dışındakilerin yoluna uymaktan ikaz edilmekteyiz. Yegane hak din olan İslam mükemmeldir. Mükemmelin ise kendisinden aşağıda olana ihtiyacı yoktur. Yani İslam hiçbir beşeri sistemle mezcedilmeye yahut muharref dinlerden herhangi bir takviyeye muhtaç değildir. Bunun için her Müslüman hayatının her safhasında İslam şahsiyet ve vakarını korumakla sorumludur, yükümlüdür, mükelleftir. Peki on Muharrem, on Muharrem, on Muharrem oruç tutalım, Aşura. Ne olmuş bu aşurede? Yani neden kıymetli bu kadar? on Muharrem Aşure günü içerisinde büyük tecellilerin yaşandığı bir gün hocam. Hazreti Adem aleyhisselam Tevbesi o gün kabul edilmiş. Demek ki o gün tevbe istiğfar günü. Hazreti Nuh peygamberimizin tufandan kurtulup gemisinin selamete erdiği gün o gündür. Demek ki bugün Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sene süren çilelerle dolu tebliğ hayatındaki sabır ve sebatını tefekkür günüdür. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut'un ateşine atılıp Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla kurtarıldığı gün bugündür. on Muharrem. Demek ki bugün Hakk'a dostluk yolunda karşılaştığımız ilahi imtihanlardaki halimizi bir şöyle bir muhasebe etme günüdür. Hazreti Musa peygamberimizin Firavun'un zulmünden, Hazreti Yusuf peygamberimizin zindandan kurtulduğu gündür. Demek ki bugün büyük saadetlerin büyük çilelerden sonra geldiğini idrak etme günüdür. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hastalık ve iptilalardan kurtulduğu gündür. Demek ki bugün ilahi imtihan tecellileri karşısındaki sabır, rıza, şükür halimizi gözden geçirme günüdür. Ayrıca bugün İslam tarihinin gördüğü en acı felaketlerden biri olan Hazreti Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın şehit edildiği, İslam'ın bağrına fitne hançerinin vurulduğu bir gündür. Bu cinayete hangi mezhepten olursa olsun her Müslümanın yüreği feryat halindedir. Bu hususta ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğini zedeleyecek tarzda böyle kuru çekişmelere girmek en başta o aziz şehitlerin mübarek ruhlarını incitecek hareketlerdir. Şunu da unutmamak gerekir, o tarihte Müslümanlar arasında Şialık, Sünnilik böyle bir ayrıcalık yoktu. Bir ayrılık yoktu. Dolayısıyla bugün müminler kardeştirler. Hucurat Suresi. İnnemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak kardeştirler hükmü etrafında bir ve beraber olma günüdür. Allah-u Teala Celle Celaluhu bu mübarek günde tuttuğumuz oruçlarımızı ve diğer ibadetlerimizi makbul eylesin. Allah'a emanet olun can dostlarım.